Herkese merhabalar. Bugün sizlerle katma değer yaratan ve yaratmayan faaliyetleri konuşalım istedim. Katma değer yaratan faaliyet bizim kullanıcılarımızın bizden arzu ettiği, istediği ürün ve hizmeti e, üretirken kullandığımız, o ürün ve hizmeti çıkarabilmek, yapabilmek için yaptığımız faaliyetleri ifade eder. Ama bu faaliyetlerin hepsi katma değer yaratan faaliyet olmayabilir. Diyelim ki bizden kullanıcımız bir bardak su istedi. Bu suyu bu bardağa doldurmak aslında katma değer yaratan bir faaliyet. Bu çıktıyı, bu beklentiyi yaratmış olduk. Ancak ben sonra vazgeçtim. Bu bardakla vermeyeceğim. Bu bardakla vereceğim. İkinci doldurma katma değer yaratmayan faaliyet. Çünkü birincide ben zaten aslında beklenen ürün ya da hizmeti gerçekleştirmiştim. Sonra vazgeçtim ve bir bardaktan bir diğer bardağa suyu yeniden boşaltarak başka bir faaliyet yaptım. Bu çok basit bir örnek oldu ama bazen bizim faaliyetlerimiz açısından baktığımızda bazı faaliyetlerin hakikaten kullanıcımızın istediği sonuçları yaratırken bazılarının aslında o sonuca hiçbir etki etmediğini fark ederiz. Ve biz bunlara işte katma değer yaratmayan faaliyetler deriz. Peki ne gibi bir mahsur var? Ne var? Ben bu suyu buradan buraya boşaltayım. Sonra buradan buraya boşaltayım. Kime ne? Sonuç gene aynı. Bunun katma değer yaratmayan faaliyetlerin, yani benim tekrar tekrar boşaltırken harcadığım emeğin ve zamanın bir maliyeti var. Katma değer yaratmayan faaliyet için de ben aslında bir maliyete katlanıyorum. Dolayısıyla da aslında benim maliyetlerim yükseliyor. Ve en önemli soru, bu maliyetlere kim katlanıyor? Ben ne kadar suyu boşaltırsam boşaltayım bu maliyetlere aslında en nihayetinde ben değil, kullanıcı katlanıyor. Ne demek istiyorum? Diyelim ki ben bir özel sektör işletmesi, restoran olayım. Benim bu katma değer yaratmayan faaliyetler sonucu oluşturduğum maliyete müşteri katlanır. Çünkü ben fiyata yansıtırım ve müşteri katlanmak zorunda kalır. Eğer kamu kurumu isem, aynı evrağı tekrar tekrar yazıyorsam, yanlış yazıyorsam, bir evrağı on kişi imzalıyorsa ve aslında tam bir kontrol yapmadan oluyorsa bu maliyete de vatandaş katlanır. Eğer sivil toplum örgütü isem de bu maliyete sponsorum, fon kuruluşum, bağışçılarım katlanır. Çünkü onların verdiği parayı harcayarak ben bu maliyeti aslında karşılarım. Gene de en nihayetinde hedef kitlem için Kullanacağım kaynağı fayda yaratmayan faaliyet için kullandığım için de hedef kitlem fırsat maliyetine katlanır. Fırsat maliyeti ne demek? Aslında onlar için yaratacağım farklı bir sonuçtan, emekten feragat ederek onun için kullanacağım maliyeti katma değer yaratmayan faaliyet için kullanmış olurum. Dolayısıyla da aslında kuruluşlar ne kadar ne var ki maliyetine ben katlanıyorum dese de bu gerçek bir sonuç değildir. Maliyetine tekrar etmek istiyorum. Özel sektörde müşteri, kamu kuruluşlarında vatandaş, e, sivil toplum örgütlerinde de bağışçılar ve en nihayetinde de hedef kitle katlanır. Tam da bu sebeple biz aslında olabildiğince faaliyetlerimizi katma değer yaratanlardan ibaret hale getirmeye çalışırız. Yani katma değer yarattığım faaliyetlerimi devam ettirmeye, katma değer yaratmadığım faaliyetlerimi de yok etmeye, elimine etmeye çalışırım. Bunun için özellikle süreç yönetimindeki çalışmalardan faydalanırım. Bildiğiniz üzere daha önceki videolarda da bahsettiğimiz gibi bir ürünü, bir hizmeti üretmek için hangi faaliyetleri yapmamız gerektiğini tanımladığımız bir sistemdi süreç yönetimi. Ve bu sistem içerisinde ben hep bakarım o ürün ve çıktıyı üretmek için hakikaten katma değer yaratan faaliyetlerim hangileri? Onları bırakırım. Gereksiz kontroller, gereksiz yeniden işlemeler, gereksiz bir takım faaliyetler, bunları yok etmeye, çıkarmaya çalışırım ve böylece sürecimi sadeleştiririm. Başka bir takım yalınlaştırma çalışmaları, altı Sigma çalışmaları da gene bizim katma değer yaratan faaliyetlerimizi artırmak üzerine yaptığımız çalışmalardır. Ama en basitinden her yaptığımız faaliyetin kullanıcı tarafından talep edilip edilmediğine, onların e, kullanımına, ürününe, hizmetine bir katkısı, bir faydası olup olmadığına bakmaya gayret etmek gerekir. Eğer bu yoksa bu faaliyetleri yok ederek maliyetlerinden kurtulmak ve kullanıcıyı bu gereksiz maliyetleri yüklenmekten kurtarmak gerekir. Hepinize sağlıklı güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.